Hepinizden hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mutlu Müsafir'de arkadaşlar. sıfır nokta on iki nokta bir alpa yedi arkadaşlar, be, beta bir beta bir sürümü çıktı ve artık e, şeylere e, serverlara girebiliyoruz. Tabii be, beta serverlarına. Şimdi arkadaşlar beta bir nokta cookie build nokta com serverına girerseniz bu, bu adresten Skywars falan oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yeni beta sürümünde iki tane server açılmış. Yani diğer serverlar da açılmak üzere tabii ki. Eee Server tanıtımı yapmak isterim. Bazı serverlara da giriliyor tabii ki. E, açıklamada e, linkini veririm nereden gireceğinizi. E, hemen bir şey yapalım. E, isterseniz bir deneye, deneyebiliriz. E, şöyle nereden kapatıyorduk bunu abi? Şöyle dursun. Heh, tamam. Arkadaşlar gerçekten güzel olmuş. Yani be-, benim skinimde her zaman kullananlar var ama bilmiyorum yani. Ee, böyle bir beta sürümünde olduğunu e, hala anlamadım. Ama e, değişik bir olay yani olmuş. Ha, başladı, tamam. Böyle değişik bir şekilde arkadaşlar şey koy-, koyabiliyorsunuz. Butonu böyle bu şekilde Skywars oynayabiliyorsunuz yani. Gerçekten güzel bir oyun yani. Şöyle Skywars oynayabiliyorsunuz. Taraftarlarınız da güzel olabiliyorsun. O ok veya sorunu e, halledilmemiş herhalde yeni sürümde, bilmiyorum. Hunger Games sürümünde ok veya halledil, halledilmişse, halledilmişse ondan haberimiz olurdu ama halledilmemiş herhalde. Açıkçası öyle biliyorum yani ben. Arkadaşlar. Neyse ben de bir adama gideyim. Bir oynayayım dedim arkadaşlar. Burada daha fazla alan gelmiş buralara falan. Ee, şunu şuraya, şunu şuraya. Heh. Bir dakika arkadaşlar. Ananı aklıma sokayım lan. Bu bir aramasana geri zekalı. Videodayım diyorum salak. Neyse arkadaşlar kazandık. Böyle ok, ok falan atabiliyorsunuz herhalde, bilmiyorum. Buranın videonun ağzına sıçtığı için e, yapacak bir şey yok. Turf Wars'da oynayabiliyoruz. Yeni bir oyun. Hemen göstereyim. Ee, şöyle bir dakika. Şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Ee, beta. Bir dakika, herhalde düzgün mü yazıyorum? Evet, tamam. Beta iki nokta. Ya abi.
Dur, B küçük. Pardon arkadaşlar, yanlış, yanlış yazdım. beta iki nokta cookie cookie build nokta com diye böyle yazıyorsunuz. Bir dakika, yazamadım. Heh, böyle yazıyorsunuz. Sonra buraya beta diyelim o zaman. B'ye diyelim pardon. Ee, mesela Turf Wars. Buradan da bu server'a girebiliyorsunuz. Tabi tanıtmak istediğim için biraz, hadi gir abi, hadi hadi. Turf Wars'ta arkadaşlar o da değişik bir server. Ee, şöyle girelim bir dakika. Logininize fazla. Arkadaşlar şuradan alışmış olduğum için şuraya tıklıyoruz artık. Ee, oraya çok alışmışız. O yüzden e, oralara biraz dikkat edelim bence. Çünkü oraya çok alışmış alışmışız yani. Şimdi oyun bölümü nerede? Oyun ha server reset nedense anlamadım. Ee, <clears throat> anne aramasın ya. Bazen bu server yeni açıldığı için arkadaşlar kasabiliyor. Buna biraz dikkat et, etmenize e, önem veririm yani. Ha, tamam. Biraz kasabilir çünkü beta olduğu için. Ee, şöyle slash login YouTuber. Login'imi de gördünüz.
Bak falan. Annen senden.
Tamam, birazdan koy.
Ah, ah konuşma.
Birazdan.
Yavrum diyor ki bir şey getireyim mi ona? Ne alayım?
Ha.
Çarşıdan gel.
Bilmiyorum. Neyse devam edelim arkadaşlar. Videomu çok kişi trolledi. Çok ama çok kişi trolledi. Artık ama şöyle şey yapabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. F beşe de alabiliyorsunuz normal serverlarda, serverlardaki gibi. Ee, hemen burada buradan çıkalım. Hı, tamam. Şimdi bir, bir tane server'a girelim arkadaşlar. Mesela neye girelim? Şuna bir girelim, deneyelim. Arkadaşlar varsa e, ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Nasılsınız? Falan öyle cümlelerden falan olabiliyor. Geri zekalı Boran, mal Boran, oruz. Tövbe estağfurullah. Arama arama. Videodayım geri zekalı ya, arıyor. Allah Allah. Benim videoda olduğumu sanki bilmiyor. Bilerek arıyor yani. Bu, bunu biliyorsunuz. Bu, bu arada aşağıda buranın kanal, kanalının linki de var diyecektim. Başladı lan. Hmm. Beyler. Bizim takım çok iyi. Ok atabiliyor. Ha güzel, tamam.
Biraz kastı arkadaşlar. Bundan kusura bakmayın. Çok fazla lagdan dolayı çok fazla lag var. Açıkçası. Oo, ke-, ke-, attım bir tane ok. Adamı öldürdük arkadaşlar. Böyle adamı e, ok atarak öldürebiliyorsunuz aslında. Oo, ikisini de geberttim. Oh, oh, beç. Onu da geberttim. Arkadaşlar böyle gebertebiliyorsunuz ama videoda biraz karanlık çıkabilir. Ona biraz dikkat etseniz iyi olur. Aslında. Allah. Şu zaman alabilir miyiz? Abi nasıl? O ha aldım. Bir tanesi, bir tanesini aldım. Bir tanesini daha mı alıyorum? Aha bir tane daha, bir tanesini daha aldım arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar böyle Turf Wars'ı da eğlenceli bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Gerçekten e, sıfır nokta on iki nokta bir alfa build yediye gerçekten çok e, iyi şeyler gelmiş. Aşağıda indirebilirsiniz. Linkini vereceğim. Oba! Katniss mı geliyor? Katniss mı geliyor? Allah öldük. Vallahi öldük. Vallahi, vallahi öldük ya. Biraz arkadaşlar zor bir oyun. Ha, alışmanız lazım. Hmm, geberttim. Oho, onu da geberttim. Çok iyiyim abi. <laughs> Nah gelirsiniz buraya. Ne olduklarım? Ne oldu lan? En çok puanı ben topladım ha. Ah öldük ya. Hay şansımıza. Böyle güzel oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Skywars'da oyn- aynı şekilde oynayabiliyorsunuz. Biraz server tanıtmak istedim aslında açıkçası yani. Biraz da oyun e, lag'dan dolayı kasabiliyor. Ondan kusura bakmayın. Biraz ooo videoda. Bir dakika, brightness açabiliyor muyuz? Bra Abi brightness kapalıymış ya. Çok çok ama çok özür dilerim beyler. Ama gene de e, şey gözüküyor.
Of, onu da vurdum, ben de öldüm. Tüf varsa böyle bir şey arkadaşlar. Şuraya alışmışım ha. Of. Atabiliyorum. Atabiliyor muyum? Abi neden gitmiyor? Sonuna kadar abandım okun ya. Vallahi sonuna kadar abandım. Hadi abi şunu vurabilirsek çok güzel olur arkadaşlar. Of. Aha, e, kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kazanabiliyorsunuz. Gerçekten e, çok ama çok güzel bir oyun aslında. E, İsteyenler buraya gelip indirebilir ve beta sürümünü de aşağıdaki linklerden bulabilirsiniz arkadaşlar. E, bu oyunda sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olma, olursanız arkadaşlar beni mutlu edersiniz. Bay bay.